Son vapurda ayrıldı limandan. Son tren içimi çizip de geçti. Bir bir ışıkları söndü odaların. Kapılar gözlerini uykulara kapadı. Yarim, yağmur yüreklim, uyuyor musun?
Bir bulut olsam gökyüzünde bak ben ağladım hep gecelerce. Kapandı gözlerim bak duman aldı. Allah'ım affetsen bu garibanı. Unuttum mu lan aşk diyorlardı. İnsanlar olmuş bir zavallı. Aşk denen bu şey çok mu yararlı? Alın bakın lan aşk duman altı. Umutlarım lan yarına kaldı. Seni unutmak çok zaman aldı. Unuttum işte sen bir yalandın. Sildim seni lan mazide kaldın. Kapat gözlerini hayal et beni. Aç kulağını ve dinle sevgili. Haram etme lan aşkı sevgiyi. Vicdan azabı çek benim gibi. Aklımı almış sarmış bir duman. Aşk diyorsun lan hepsi bir boktan. Kafam kadar güzel olamazsın, anladın mı lan? Duman duman dinliyorsun beni, ağlama asla. Kahpeler gözyaşı dökmez ya. Şimdi kafamda bir ton duman var. Kahpesin kızım, hadi yürü git lan.
Dinliyor mu beni? Hadi oradan sevdim diyordun. Yalan yalan ben de sevmiş gibi yaptım lan. Durun durun yine haykıracağım. Benim gözümde şimdi bitsin. Kaldır kadehi ve şerefine gitsin. Şeref yok ki lan sen de bir bitsin. Adını da koydum sen bir kahpesin. Bir sigara sardım kağıdı kefenden. Sana bağlıydım lan ben ezelden. Yalan sevgine siktiri çektim. Gözlerim karardı ölüyorum ben. Neden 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 ben Antep şahit kafam güzelken. Sigara niyetine seni sardım ben. Dumanları bile sayamazken. Unuttum derken lan sen bana ciddi miydin? Hadi orada. Ben de seviyorum tam diyordum ya. Kafam güzel lan dokunmayın bana. Temmuz ayının yirmi altısı saat sıfır dört sıfır altı. Bırakın bitirin bu zavallı ismini anıyor be kahpenin kızı.
Adım adım gibi söylüyorum bak, kahpenin kızısın lan kaltak daye daye. Pişmanım kader derim lan, geriye de çıkarım.
Hayali vardı kilolu bitti, umutlarım kalmadı ve tükendi. Bu son dumandı benim nefesimdi, yıkıldım işte beni bitirendi. Rap sesi! S R K dikkat! iki bin on iki! Fark bizde baba!